حي Birinci bin yılda Avrupa Hristiyanlaştırıldı. İkinci bin yılda ise Amerika ve Afrika. Üçüncü bin yılda hedef Asya'dı. Dinler arası diyaloğun bizim için anlamı bütün insanları İncil'e ve kiliseye yani Hristiyanlığa ulaştırma yoludur. Orada görüşeceğiz Vatikan'da Papa Hazretleri Evet şu anda izlediğiniz görüntülerde Papa'nın elini öpen isim Alaaddin Kaya. Yanlış görmüyorsunuz. Fethullah Gülen'in sağ kolu. Bu gezinin kahramanlarından Alaaddin Kaya, Papa'nın elini öpüyor. Kelime-i Tevhid'in ikinci bölümüne, yani Muhammed Allah'ın Resulüdür kısmını söylemeksizin, ikrar eden kimselere de merhamet nazarıyla bakın. Allah'ı bırakıp da bazılarımız, bazılarımızı Rab edinmesin diyor. Dikkat edin, bu mesajda Muhammed Rasulullah yoktur. Tek muhterem Papa Cenabları. Üç büyük dinin doğum yeri olarak bilinen toprakların dünyayı daha yaşanabilir bir mekan kılma yolundaki kutsal misyonunuzu tam manasıyla bilen halkından size en içten selamları getirdim. Yoğun güdeminizde bize zaman ayırarak sizinle müşerref olmayı bahşettiğiniz için zat-ı en derin kalbi teşekkürlerimizi sunarız. İslam yanlış anlaşılan bir din olmuş ve bunda en çok suslanacak olan Müslümanlar uygun bir yerdeki vakitli bir gayret bu yanlış anlamanın büyük oranda azalmasına katkı sağlayabilir. Müslüman dünyası, İslam'ın asırlarla ölçülen yanlış algılanmasını silip atacak bir diyalog imkanını varına basacaktır. Yeni fikirlerimiz varmış iddiasında bulunmuyoruz yine müsamahınıza sığınarak bu misyonun hedeflerine yakından hizmet etmek için üstlenmek istediğimiz birkaç teklifte bulunmayı arzu ediyoruz. Fethullah Gülen Rabbim aciz. da icabında mahkemenin altın üstüne getireceksin, avucunu alacaksın. Arkadaşlara diyorum ki ben bin döktüreceksin belki geriye biri dönecek. Bu dershaneleri bir saat destekleriz yani. Bir milyar vereceksiniz, on milyonu tazminat davası alacaksınız. Yani bu olan mahkum etmektir yani. Avukat da kiralayacaksınız, hakim de kiralayacaksınız. Bunca kalabalık içinde ben bu duygu düşüncemi sözde mahremce anlattım. Ama sizin mahremiyete sadık, mahremiyet mevzunda hassas duygularınıza sığınarak anlattım. Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olmayanıyla çöp kutusunu atıp geçeceksiniz. Hazirebildin mi? Evet. Allah'a emanet Sen istediğin hidayet edemez, Kalpleri açamazsın. O kilitleri çözemezsin. İmanı duyuramazsın. Aslında şu Kur'an ki onların arasında ama yetim. Yetim canım çıksın. Yetim. Üç asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. Babası öldü Kur'an'ın. Bir dünya onun dilini bilmiyor. Ve o nasır evvel fitriyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. Çığlıklarımıza kurban olayım, çığlıklarımıza kurban olayım, Allah şahit sizi çok beğeniyorum, ölürken sizin hayrına ödeneceğim. İnanmak ne yapıyor? Bak Fethullah'ın adamları bizim metnumuz şu yanlışı yaptı diyemiyorlar, bir milyon adet kitap bastırıp dağıtıyorlar eski sözlerini alarak neden Muhammed Resulullah demek miyimdir? Senin Fethullah'ın bu sözü bugün söylemiyor. 30 sene evvel söylemiş. Ahmaklı dedi herkesi kendin gibi sanma. Diyemiyor ki ben doğru bildim, iyi gördüm, müdafaa ettim, yanlış gördüm, aleyhine döndüm. Ölçüyü İslam'dan alabilmek ve ölçüye sadakatle sahip olabilmek büyük bir fazilet. Adamlar diyemiyor ki bizim adamımız sapıttı ne yapalım? Biz iyi zamanda ona uyduk. Bugün iman dairesinin dışına çıkacak sözler söylüyor. Aa ben bunu tasvip edemem. Benim ölçüm Fethullah değil. Benim ölçüm Kur'an. Peygamber diyemiyor. Adam papaya mektup veriyor altına imza koyuyor. Sizin hizmetinizin bir parçası olmak istiyor diyor. Papanın hizmeti nedir? Hristiyanlığı yaymaktan başka testisi yaymaktan başka. Şunun karşısında bir adam irkilip dönmüyor, saptan ayrılmıyor. Çünkü devrimiz putçuluk devridir. Herkesin bir putu var. Herkesin bir putu var. Ölçü put, put muhabbeti. Adam yazıyor, ehli kitapla ittifakımız var. Nerede? Amentü'de inanmayana yazıyı gösterir. Bu zamanda çıkmış bir yazı. Efendi sen dağda çoban olsan bile bunun altına imza koyman yadırganır. Senin ehli kitap dediğin Hristiyanlar ve Yahudilerdir. Hangi amelcide ittifakın var? Senin kitabına inanmaz, peygamberine inanmaz hiçbiri. İnandığın Allah'a da senin gibi inanmaz. Yahudi Üzeyir Allah'ın oğludur der, Hristiyan İsa Allah'ın hem oğludur hem de ortağıdır der. Hani ittifak? Sen şimdi bunun muazzam bir cemaatimiz var, 300 tane mektebimiz var. Ülkenin değil dünyanın Fatih'i olsan şu söz hak olmaz sen söyledin diye. Ama bu hain bunu müdafaa ediyor. Yanlış anlaşıldım ben onu demek istemedim. Biz bir insanın sözünün doğru anlaşılmasını temin edecek kadar izan sahibiyiz. İzansız olan sensin ki alemi aptal yerine koyarak söz söylüyorsun. Küfür sözden çıkar, fiilden değil. Küfür Allah'ın hak dediğine batıl demek, batıl dediğine hak demektir. Onları hükümden kaldıran Allah'ın kendisidir sen onları cennete sokamazsın. La ilahe illallah deseler de yetmez. Risaleti Muhammedi tasdik, Peygamber Aleyhisselatu vesselamın bile bir mecburiyetidir. Fethullah'ın elli katı cemaati de olsa yanlış yanlıştır. Size söyledim hakikat sayıyla tayin etmiyor. Hakikat sayıyla tayin etmiyor. Mesnedi şer'iyle tayin ediyor. Müslümansan, senin ölçün bu olacak. Fethullah için uğraşıyorlar, İslam için değil. Sen bir milyon adet kitap bastırıyorsun Fethullah'ı müdafaa için. Sonra Fethullah'ın çöpü bile yokmuş. İki buçuk milyon adet dergi bastırıyorsun. Fethullah değil mi? Değil mi soruyorum. Yanlışsa yanlış. Sen kendi adına onun yanlışını müdafaa ediyorsan, edebiliyorsan,